Olumlu düşünmek. Biliyorum, kulağa biraz klişe gibi gelebilir. Ama bugün o klişelerin çok ötesine geçeceğiz. Norman Vincent Peale'ın fikirlerinden yola çıkarak hayatınızı gerçekten dönüştürme potansiyeli olan 5 temel derse dalacağız. Hazırsanız hadi başlayalım. Şu hissi hepimiz biliriz, değil mi? Hani zihniniz bir girdap gibidir, sürekli sizi aşağı çeker. O yetersizlik duygusu, o bitmek bilmeyen sorunlar. Bazen insan kendini bir labirentin içinde kaybolmuş gibi hisseder, sanki çıkış yolu yokmuş gibi. İşte böyle anlarda genelde ne düşünürüz? Her şeyi yıkıp yeniden başlamak, hayatınızda köklü, devasa değişiklikler yapmak gerektiğini. Ama ya size desem ki o labirentten çıkışın anahtarı aslında hep cebinizdeydi? Ya cevap sandığımızdan çok daha basitse? Bütün sır aslında burada gizli. Zihnimizdeki o kör düğümü çözmek için devasa bir çaba gerekmiyor. Dönüşüm, her şeyi kesip atmakla değil, sadece olaylara baktığımız açıyı ufacık değiştirmekle, yani küçük ama inanılmaz güçlü bir zihinsel adımla başlıyor. O zaman hadi gelin bu yolculuğun en temel ilk adımı olan bakış açısının gücünü birlikte keşfedelim. Bu basit ilkenin en karanlık anları bile nasıl aydınlatabildiğini gördüğünüzde şaşıracaksınız. Şimdi size bir hikaye anlatayım. Tamamen umudunu yitirmiş bir adam var. Bir gün bir yazara gidiyor ve ağzından sadece şu kelimeler dökülüyor. Geriye hiçbir şeyim kalmadı.
Yazar ondan sadece bir kalem, kağıt alıp kaybettiklerini değil hala sahip olduğu şeyleri yazmasını istiyor. Adam önce direniyor, ne yazacağım ki diyor. Ama sonra başlıyor. 30 yıllık eşi, 3 evladı, onu asla yalnız bırakmayan dostları, vicdanının rahat olması, sağlığının yerinde olması. Liste uzadıkça adamın yüzündeki ifade değişiyor ve sonunda diyor ki, yahu benim durumum o kadar da kötü değilmiş. Ne kadar da tanıdık bir durum değil mi? Kriz anlarında elimizdekilere nasıl da kör oluruz?
İşte bu basit ama etkili pratiğin psikolojide havalı bir adı var: bilişsel yeniden çerçeveleme. Yani olaylara baktığınız çerçeveyi bilinçli olarak değiştirmek. Odağınızı kaybettiklerinizden alıp elinizde olanlara çevirme sanatı. Ve bu, zihnimizdeki kilitleri açan ilk ve en güçlü anahtar. Tamam, artık çerçeveyi değiştirmeyi öğrendik. Şimdi bu yepyeni bakış açısıyla hayatımızın iki temel direği olan başarı ve mutluluk hakkındaki eski fikirlerimize meydan okuma zamanı. Çünkü göreceksiniz ki bu ikisi aslında birbirine sıkı sıkıya bağlı. Bu zihinsel elektrik süpürgesi metaforu harika değil mi? Düşünsenize, zihninizdeki o olumsuzluk tozunu bilinçli bir şekilde temizleyip yerine yapıcı, pozitif düşünceler koyuyorsunuz. Başımıza gelen olayları kontrol edemeyiz, bu doğru. Ama o olaylara vereceğimiz tepki, işte o tamamen bizim elimizde. Panik yapmak da bir seçim, sakin kalmak da bir seçim.
İşte bu yüzden ne zaman kontrolünüz dışında bir şeyle karşılaşsanız kendinize şu sihirli soruyu sorun. Şu anda verebileceğim en yapıcı tepki nedir? Bu soru gücü ve kontrolü tekrar sizin ellerinize verir.
Gelelim başarı meselesine. Hepimize küçüklükten beri bir formül öğretildi, değil mi? Okul notların ne kadar iyiyse hayatta o kadar başarılı olursun. Ama sonra bir bakıyoruz ki gerçek hayatın sınavları okuldakilere hiç benzemiyor. Çünkü hayatın bizden istediği şeyler bambaşka. Yaratıcılık, zorluklar karşısında pes etmemek, değişime uyum sağlamak, bunları hangi sınav ölçebilir ki? Belki okulda karneniz pek iyilerle dolu değildi, kimin umurunda? Hayat okulunda pekala en yüksek notu alabilirsiniz. Çünkü gerçek başarı kağıt üzerinde değil, karakterde gizlidir. Peki ya mutluluk? Çoğumuz onu gelecekte bir hedefe, bir şarta bağlarız. Şu işi alırsam mutlu olacağım. O araba benim olunca her şey tamam. Ama bakın yaşlı bir adam ne diyor? Mutluluk bir varış noktası değil. Her sabah uyanınca verdiğimiz bilinçli bir karar. Bu kadar. Psikolojide bunun adı bilişsel seçim. Dışarıda fırtına koparken bile içeride güneşi açma gücünün bizde olması demek bu. Kontrolün aslında bizde olduğunu hatırlatan müthiş bir fikir. Bir düşünsenize, yarın sabah gününüzün nasıl geçeceğine karar verme gücünün sizde olduğunu bilerek uyanmak. Bu nasıl bir his olurdu? Evet, bakış açımızı değiştirdik, başarıyı ve mutluluğu yeniden tanımladık. Şimdi sıra en heyecanlı kısımda. O imkansız gibi görünen hedeflere ulaşmanın sırrı. Zirveye giden yol nereden başlıyor? Bir trapez sanatçısının öğrencisine verdiği bu öğüt aslında her şeyi özetliyor. Büyük hedeflere ulaşmak teknikten önce inanç ister. Önce kalbinizi, yani niyetinizi ve inancınızı hedefe fırlatmalısınız. Vücudunuz, yani eylemleriniz zaten onu takip edecektir. Buna aslında görselleştirme deniyor. Özellikle spor psikolojisinde çok kullanılan güçlü bir teknik. Bir şeyi zihninizde o kadar net canlandırıp o başarı anını iliklerinize kadar hissettiğinizde beyniniz ve bedeniniz artık oraya gitmek için gereken adımları atmaya hazır hale geliyor. Zihinsel olarak kapıyı açıyorsunuz yani. Süreç aslında çok basit. 1. Hedefi net bir şekilde hayal edin ki zihniniz neye odaklanacağını bilsin. 2. O başarı anının getireceği duyguyu tüm benliğinizle hissedin. Çünkü o duygu sizin yakıtınız olacak. İşte bu zihinsel hazırlık size o ilk adımı atmak için gereken cesareti verecektir. Şimdi gelin tüm bu dersleri bir araya getirelim. Bu birbirinden ayrı gibi görünen parçaların aslında kaderimizi şekillendiren bir yapbozun parçaları olduğunu görelim. Bu anlattığımız 5 ilke aslında birbiriyle tamamen bağlantılı bir zincirleme reaksiyon. Sahip olduklarınızı fark edince tepkilerinizi seçme gücü buluyorsunuz. Bu güç başarı tanımınızı değiştiriyor. Mutluluğun bir karar olduğunu anlıyorsunuz. Ve bu sağlam temelle en büyük hedeflere bile adım atma cesaretini kendinizde buluyorsunuz.
Ve sonunda her şey gelip şu basit ama sarsılmaz formüle dayanıyor. Her şey tek bir düşünceyle başlar. O düşünce bir duygu yaratır. O duygu sizi bir eyleme iter ve sürekli tekrarladığınız eylemleriniz en sonunda sizin kaderiniz olur. Kısacası bu yolculuktan çıkaracağımız en önemli ders şu. Hayatınızın direksiyonu tamamen sizin elinizde. O zaman şimdi kendinize şu soruyu sorun. Bugün zihninize ekeceğiniz tek bir düşünce tohumu, yarınki hayatınızın rotasını nasıl değiştirebilir?